Nasıl okunur bu şimdi? Ne oluyor? Yani ve karşılığı ne olur?
Nihal Hanım da İYİ Parti'ye yüklenmiş bugün yazısında.
Nereye gider? Bir hal. Evet, gördüm.
Evet.
Nazikçe diyebiliriz yani bu eki şey yapabiliriz.
Nazikçe, herkes nazikçe yüklenmiş.
Yani ben Meral Hanım'ın biraz bu işe partisi tarafından zorlandığını düşünüyorum. Çünkü burada konuştuğumuz şeyleri görmeyecek, değerlendiremeyecek biri değil aslında. Gayet aslında burada konuşmaların nereye gideceğinin farkında. Maalesef ama hem İYİ Parti'de hem böyle CHP'de de bir kafası karışıklıkların oluşturduğu bir damar var. Orada yani şöyle bir eğilim var o damarda. Ya bu altılı masa çok kalabalık. Yani 3 tane parti var, hatta 4 tane. Ya oysa masanın en önemli iki aktörü CHP ve İYİ Parti. İYİ Parti'nin lideri Meral Akşener feragat etti. Büyük kahramanca bir çıkış yapıp ben Cumhurbaşkanı adayı olmayacağım dedi. Yani Kemal Bey de aynı feragati yapsın. Ve iki lider kafa kafaya verip karşılıklı öyle diğer 4 partiyi falan da çok şey yapmadan, önemsemeden
Kimler diyor bunu?
CHP içinde bir şey var diyor.
kendileri bir ortak aday belirlesin. Yani ağırlıklı olarak tabii yani Mansur Yavaş ya da Ekrem İmamoğlu ortak aday olarak belirlesinler. Bu iki aday zaten kazanıyor. Anketlerde çok yüksek fark atıyorlar. Dolayısıyla ya bu altılı masaymış bilmem neymiş bunlara hiç gerek yok. Zaten şundan da rahatsızlar. Yani orada işte oy oranları düşük olan işte Gelecek ve Deva gibi özellikle yeni ve üstelik AK Parti'den kopmuş partilerle eşitlenmekten de rahatsızlık var. Ve bu rahatsızlık da biraz böyle bir yere sevk ediyor sanırım. Gittikçe bir ara oyları çok yükselen bir İYİ Parti görüyorduk biz. Son zamanlarda oyların biraz düşüşe geçmesiyle ilgili de bir toparlanma isteğine bağımlı böyle bir şey var.
Bu mesela toparlar mı, daha düşürür mü? Yani bu nasıl karşılık bulur?
Yani ama proaktif görünüyor lideriniz. İşte bir şeyler yapıyor. Genellikle insanların ilgisini çeker tabanda böyle hareketler. Özellikle mesela HDP, yani rahatsızlık, o kadar çok rahatsızlık kalemi var ki İYİ Parti'nin. O noktada diyorsunuz ki yani o zaman altılı masada siz bunca ay ne konuştunuz? İnsanların aklına bu soruyu düşürmenin de çok lüzumu yok. Seçime kalmış 8 ay 9 ay. Yani mesela Ömer Seyfettin'in diyeti gibi bir ibare kullanılıyor.
Evet.
Yani o hikayeyi bilenler bilir yani. Diyet hani alayım kolumu keseyim vereyim o zaman önüne atayım gibi bir şey.
Kolunu kesip veriyor. Kasapçıya.
Şimdi çok <laughs> çok iddialı bir metafor yani diyet. Böyle bir şey bakıyorsunuz CHP'den en azından Kemal Kılıçdaroğlu'ndan böyle bir borç tahsil etme davranışı var mı? Biz de izliyoruz. İçeride kulisleri de iyi kötü almaya çalışıyoruz. Böyle bir borç tahsil etme şeyi yok yani nezaketten. Hatta altılı masa şu ana kadar eleştirilecek düzeyde aşırı ve abartılı bir nezaket üzerinde yürüyor. Ve Böyle bir borç tahsil etme davranışı gözlemlenmediği gibi rahatsızlığın biri bitiyor, biri başlıyor. Yani Gürsel Tekin'in o ifadeleri oldu. Aslında daha önce Dursun Çiçek daha düz ve açık sert söylemişti yani. O zaman kopmayan kıyamet Gürsel Tekin'in üzerinden koparıldı. Ama aslında mevzu HDP mi değil mi? Yani kazanacak adayı siz konuşmalarınızın bir tarafına koyuyorsunuz ve bu kazanamayacak bir aday olarak Kemal Bey'i işaretlemek oluyor.
En başından beri bu böyle değil miydi peki?
Oysa
Yani Sayın Akşener'in bu konudaki tutumunun böyle olduğu hep arka planda konuşulurdu. Hepimiz de duyardık bir şekilde. Hatta Sayın Kılıçdaroğlu'nun adaylığını en çok işte AK Parti'nin istediği, bunun çokça
Sürpriz değil yani.
ama yani zaman şimdi şöyle bir şey var ama şunu da konuştuk ama hep yani sonuçta İmamoğlu'nun ve Mansur Yavaş'ın ikisinin de şahsen önemli profiller olmakla beraber gerçek bir seçim kampanyasında ne durumma, yani tartıda ne şekilde ağırlık vereceklerini, yani o tartıya çıktıklarında sonucun ne olacağının tamamen bilinemez olduğunu, şu andan yapılan sorulara verilmiş cevapların aslında çok da belirleyici olmadığını da konuştuk.
tartışıldığı programlar da yaptık.
Ayrıca hani bir adayı baştan kazanamaz diye etiketlemek, kazanması için destek verme çalışmalarının da önüne geçmektir. Bu bir. İkincisi mesela rahatsızlık cihetlerine gelelim. Cuma günü Kemal Bey'in parti içine yaptığı açıklama da anlaşılıyor ki mesela o da İYİ Parti'yi rahatsız ediyor. Çünkü oradaki benimle misiniz şeklindeki soruyu, yani bir rıza alma ya da bir safları sıklaştırma ya da her erken uyananın CHP'de ya acaba ben Kemal Bey sonrası genel başkan mı olurum ya da acaba ben de mi Cumhurbaşkanı adayı olsam gibi böyle kafa karışıklıklarının, bu biraz parti içi çok sesliliği olmasını her kafadan bir ses çıkmaya tahvil olması olarak görebiliyoruz maalesef CHP'de. Yani bazen de genel başkanların çıkıp ya bir dakika artık ciddi bir safhaya geçtik. Bu önemli bir eşik. Yani benimle misiniz? Yani bu benimle misiniz sorusu aslında CHP'nin altılı masaya sunacağı aday olmaya ben niyetliyim. Bu masayı kuran, organize eden kişi olarak da bir siyasi profil olarak da buna niyetliyim. Benim yanımda mısınız?
Öyle mi bu soru, öyle bir soru mu?
Yani bu soru bu aslında bundan başka bir anlama gelmiyor.
Öyle mi?
Ama bunu altılı masaya da kontrol, bu şey demek yani CHP'nin önerdiği aday ben olayım talebi demek. Bir başka parti de başka bir adayı getirebilir altılı masaya. Öbürü de hayır der, bu masadaki hiçbiri olmasın der. Daha bunların konuşulması safhasına geçilmedi. Aslında problem biraz da bu ortak adayın kim olacağı meselesini konuşmanın çok geciktirilmesinden kaynaklanıyor tabii. Bu burada böyle pişti, kaynadı buradaki şey ve üzerine bütün soru işaretlerini ve şüpheleri kuşanarak bir anda fışkırdı.
Ama yani bu kadar çok rahatsızlık ileri sürülmesini hak eden bir tutum içinde mi Kılıçdaroğlu? Bana kalırsa değil. Yani HDP ile mesela aynı yerde olmaya zorlanmak gibi şikayetler var. Kazanacak aday olsun var. Şimdi kendileri metazori uygulandığını iddia ediyorlar. Ama kendileri de metazori uygulayarak sürekli Kemal Kılıçdaroğlu'nun karşısına ya bu iki isim doğru güzel isimler, biz bu isimleri öne çıkararak iki önemli büyükşehir kazandık doğru ama ya bunların ben belediye başkanı olarak kalmasını istiyorum diyor. Bunu demesine rağmen mesela sürekli bu iki isim CHP'nin de içini böyle dalgalandıracak, hareketlendirecek şekilde sürekli Kemal Kılıçdaroğlu'nun karşısına çıkarılıyor. Bunun da bir tür metazori olduğu İYİ Partilerin aklına gelmiyor ilginç bir biçimde. Yani hem metazoriye uğradıkları için yani bize bir dayatma mı yapılıyor diye şikayet ediyorlar. Hem de aslında kendileri sürekli olarak benimle misiniz hamlesine saniyeler içerisinde iki önemli profilin İmamoğlu'nun ve Yavaş'ın evet seninleyiz genel başkanım diye cevap vermesine rağmen hayır bu isimleri masadan öyle düşüremezsiniz.
Ya dayatmaya dayatmayla karşılık mı veriyorlar?
Biz istersek bu isimler masadan düşer ya da konu olmaktan çıkar şeklinde bir tavır sergiliyorlar. Bu da bir yönüyle metazori. Ve ayrıca kimse hani HDP meselesi. Yani kimse HDP'yi biz bu masaya çağıracağız, oturtturacağız da aslında bak bak siz engelsiniz demiş değil. Yani böyle bir durum yok, HDP masada değil, HDP'nin ittifakı ayrı. Anlatabiliyor muyum? Yani burada sanki HDP ile yan yana gelin, sarmaş dolaş olun, biz İYİ Parti ile HDP'yi kardeş görmek istiyoruz gibi bir zorlama da biz önemli, yani gene, hem parti genel başkanının hem de önemli kurmayın ağzından duymadık. Geleceğe yönelik bir tahmini, muhayyel bir geleceğe yönelik Gürsel Tekin'in bir ifadesi var. Yani o ifadenin de bu kadar abartılması, bu kadar böyle ayrışmaya neden olacak bir şey yok, bir içeriği yok. Daha önce defalarca ifade edilmiş şeyler açıkçası.
Nereye götürür bu iş? Yani Sayın Akşener niye sizce bunları söyledi peki? Hal böyleyse.
Yani kingmaker diye bir tabir vardır.
Niye bu ifadeleri kullandı? Evet.
Yani ben feragat ettim. Bu feragatim, yani Cumhurbaşkanı adayı olmaktan feragat ettim. Bu feragatim karşılığında belirleyici olmak istiyorum şeklinde bir talebi var. Olabilir. Yani önemli bir feragat ve fedakarlıktı gerçekten. Ama bunun bu kadar masanın ayaklarından birini zorlayacak şekilde ve Kemal Bey'e sen dur bir kere yani bu işe gönüllenme, heveslenme. Çünkü kazanamayacak adaysın şeklinde bir ya böyle bir dayatma ve böyle bir varsayım. Bu aynı zamanda bir varsayım. Bu bir ön kabul.
İki eklemem olabilir mi? Çok özür dileyerek.
Anlatabiliyor muyum? Yani bu ön kabulü diğer partiler dediği gibi Ali Haydar Bey'in böyle bir şey dile getirmezken bunu tek dile getiren İYİ Parti oluyor.
Bir saniye.